Merhaba arkadaşım, derece öğrencilerimin sürekli bana getirmiş oldukları o polinom sorusuyla karşındayım. Sakın kaçırma, kesinlikle karşına çıkar. M bir gerçel sayı olmak üzere Px polinomunun denklemi verilmiş. İçinde m'yi bilmiyoruz sadece. Polinomun sıfırları a, b ve c sayılarıdır. A eksi 3 çarpı b eksi 3 çarpı 3 eksi c eşittir 2 olduğuna göre m kaçtır diyor. Öncelikle bu soruyu eğer a, b ve c sayıları bu polinomun birer kökü, o yüzden a, b, c'yi x yerine yazdığımızda sonuç 0 olacak mantığıyla çözmeye kalkarsak oradan çıkamayız. Alternatif bir çözüm yapacağız. O da şu arkadaşlar. A, B, C sayıları madem ki bu Px polinomun kökleri, o zaman bu köklere göre Px polinomunu yeniden inşa edeceğim. Eğer A, B, C sayıları Px polinomunun kökleri ise o zaman Px polinomu içerisinde x eksi A, x eksi B ve x eksi C çarpanları olacaktır. Peki baş katsayımız ne? Onu zaten yukarıdan görebiliyoruz. Eksi 2, onu da yerine yazdım. Şimdi bana verilen bilgiye konsantre oluyorum. Bu bilgiyi kullanabilmem için yeni inşa etmiş olduğum Px'in denkleminde x yerine ne yazmalıyım? Verilen bilgiye baktığımızda eğer x yerine 3 yazarsak P3 eşittir eksi 2 çarpı 3 eksi A çarpı 3 eksi B çarpı 3 eksi C elde etmiş oluyoruz. Şimdi buradan da 3 eksi A ile 3 eksi B'yi eksi parantezine alır. O eksileri çarparsak artı olur ve böylelikle P3'ü eksi 2 çarpı A eksi 3 çarpı B eksi 3 çarpı 3 eksi C şeklinde elde etmiş oluruz. Bu bilgi zaten yukarıda bana 2 olarak verilmiş. Yani P3 dediğimiz değer eksi 2 çarpı 2'den eksi 4 olmuş olacak. Şimdi x yerine götürüp en yukarıdaki Px'in kuralını da 3 yazarsam eksi 4'e eşitleyebilirim. P3 eşittir. Üstteki kuralda x yerine 3 yazıyorum. Eksi 2 çarpı 3'ün küpü artı 4 çarpı 3'ün karesi artı 3 tane m artı 5 bu eksi 4'e eşit olacak. Buradan da ilk terimimiz eksi 54 olacak. Devamındaki terimimiz artı 36 artı 3m artı 5 eşittir eksi 4. Eksi 54 artı 36 eksi 18, 5 koydum üzerine eksi 13, onu da diğer tarafa atıyorum artı 13, 3m eşittir. 13'ten de 4'ü çıkardım 9. Buradan da m eşittir 3 olarak bulunmuş oluyor. Cevabımız C şıkkı. Kesin karşına çıkacak bir soru, öğrendiğinden emin ol.